Yaşam enerjim geri geldi.
Değil mi? Evet, tamam.
Ah.
Bizim heyecan.
Hayır.
Dur.
Çok heyecan yaptım.
Ha, iki tane.
Ay gidip duruyorlar ama.
Dur dur.
<laughs>
Ama değişiyor sürekli. Üstüne basınca mı gidiyor anlamadım. Ha tamam dur tamam. Ama ben yapamam Zeynep. Seni yap.
Dur ben, ben biz
Sen yap, ben seni eleştireyim. Seninle kavga edeyim. Ben yapamam. Tamam. Nereye koyacaksın Liva'yı?
Abi kimler var? Bir çok belli bence. Bir çok açık.
Pamir'i koyacak bire ya.
Bir Pamir koyacağım gelirse. Liva benim için beş ya. Okeysin galiba buna.
Efes'i nereye koyacaksın?
Efes Pilsen'in ben Efes'e çok gülüyorum.
Çocuğumu nereye koyacaksın?
Liva'dan çok seviyor muyum Efes'i? Seviyorum bu arada. Abi bir şey diyeceğim. Benim daha planlı ilerlemem lazım. Şu an boka sardım bile.
Evet. Bir de kimler olduğunu bilmiyorum.
Liva.
Efes tam başrol değil hani.
Evet gel.
Çünkü benim çok fazla başrolüm var ikili ikili sayarsan.
Ama ben Efes'i çok severim.
Ve Efes var. Kaç tane karakterli yaptı acaba?
Efes'i dörde koy ya. Ben seviyorum.
Eh.
Hı.
Ki, Nil'ini nereye koyacaksın Nil'imi?
İkiye.
Bire çünkü Pamir'i koyacak. Abi çok belli ki.
Evet. <laughs> Evet.
Çok belli bu kızın nereye, nereye koyacağı.
Evet.
Karaca'yı nereye koyacaksın? Seni döverler.
Yok, kimse beni dövemez.
Seni döverler.
Öncelikle
Kaça koyacaksın Karaca'yı? Dokuza koyalım. Bari bir anlamı olsun. Bak seni sana ipucu verdim.
tamam tamam. Hadi K dokuz. Hadi.
Ama dokuzu hak etmiyor bu kız.
Hak ediyor. Kendi için.
Marin'i nereye koyacaksın?
Okumadım daha Marin'i. O sebeple ona koyabilirim. Okumadım. Okut kanka. Çıkar kitabı. <laughs> Ay o kapat.
Koyamazsın.
<laughs> Kız git.
<laughs>
Tamam.
Ya of ya. Sare'yi nereye koyacaksın?
Sare. Bunu da okumadım. Karaca çok <laughs> aşağıda kaldı.
<laughs> Karaca'yı çok aşağı koydum.
Ama Sare'yi ben kesin severim dedim bana. O yüzden ama okumadığım için hala sekize.
Nereye koyacaksın Sare'yi? Kül kedisi.
Ama
Pars'ı nereye koyacaksın?
Hasır. Çocuğunun adı. Ama bunu torunum olarak, torunum ama benim.
Pars'ı nereye koyacaksın? Pars'ı nereye koyacaksın?
Um, altıya. Üçü kime saklıyorum bilmiyorum. Talya.
Talya'yı kaça koyacaksın?
Şimdi yedi ile üç kaldı. Çok çok boka sardım. Üçe koyarsam kim gelebilir başka? Kunt falan gelebilir.
Talya'yı kaça koyacaksın?
Yedi abi.
İnanamıyorum. <laughs> Azar geldi.
Koymam. <laughs> Canım, canım arkadaşım. Bye bye.